Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte kart açılış videosu yapıyoruz. Şöyle göstereyim. Evet, açalım. İnşallah içinden imzalı kart çıkar. Beraber bakalım. Evet, içinden böyle bir kutu çıkıyor. Şöyle. Evet. 4 3 tane paketimiz var. İlk şundan başlayalım. En hafifi bu. Evet, bakmıyorum. Evet. Uy! Çok güzel bir kart çıktı şöyle. Simgeli mingeli. Bu kimmiş? Lee King. Barcelona efsanesiymiş. Çok güzel bir kartla başladık. Şöyle bir kart da çıktı. Şöyle. Bu kimmiş? Adını şöyle bakın. Okuyamadım. Uy! Foden çıktı arkadaşlar. Uy, Vinicius Junior. Şöyle parlayan bir kart çıktı, Vini. Zakaryan diye bir kart. Şöyle. Evet. Bir tane de Juventus'tan bir oyuncu çıktı. Doku. Bir de Doku. İlk paketimiz çok güzel çıktı arkadaşlar. Şu efsane çıktı ya şu. Evet. Şimdi hangisini yapalım? Hangisi daha hafifse o.
İkisinin kardeşi olmaz. İkisi kardan biter. Tabii ki yok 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 yok.
Bu daha hafif. Bunlar. Hatta pardon, bu daha hafif yapıyoruz. Yırttım.
Noktayı seçtik belgelere. Ama nokta tek taraflı değil.
Cubarsi çıktı. Cubarsi.
%36,5'un hesabı.
Şöyle. Cubarsi diye bir kart.
Oo. Ne gösterdi?
Madison. Madison diye bir kart.
Vlahovic. Yine bir Juventus. Şöyle bir kart. Bakalım aynı mı? İnşallah aynı değildir. Değil arkadaşlar aynı. İyi o zaman aynı değilse. Aynı kart sevmeyiz. Uy. Yanlışları kartım. Sen git. Sonra temel tam. Devam ediyoruz. Top soba. Top soba diye bir kart. Top soba. Ters bir kart. Village. Village diye bir kart çıktı arkadaşlar. Abone olmayı, like atmayı unutmuyorsunuz. Deketalar diye bir kart. Ekitike. Etikite. Etikite. Öyle mi okunuyor? Glock. Glock diye bir kart. De Jong. De Jong. De Jong'u tanıyorum. Değişik bir kart çıktı. Ve imzalı kart. İmzalı çıktı arkadaşlar. İmzalı kart. Chelsea'den bir oyuncu imzalı. Çok güzel. İmzalı kart. Diaz. Diaz diye bir kart. Şöyle parlıyor. Evet. Şimdi sonuncu kart. Sonuncu yer. Hadi açalım. Bu çok ağır. Ağırlardan bakmıştım. Herhalde daha iyi şeyler çıkıyor. Evet. Garbies. Öyle mi okunuyor? Bilmiyorum. Şöyle bir kart. Öyle bir kart çıktı. Corville. Corville diye bir Chelsea'den oyuncu yine. Hangirch. Hangirch diye bir oyuncu. Alvarez. Alvarez. Alvarez diye bir oyuncu. Onu tanıyorum bu arada diye bir oyuncu dedim ya. Hernandez. Hernandez. Onu da tanıyorum. Graberg. Graberg. Liverpool'muş. Onana. Onana çıktı. Evet, ters çıktı. Ters değilmiş. Armaymış. Şimdi Carvajal. Carvajal çıktı.
Top 3. Böyle bir güzel bir kart. Uy! Zidane! Zidane çıktı arkadaşlar. Zidane şurada gözüküyor bu arada, şurada. Yakınlaştırıp bakarsanız şurada bizim kartımız çıkan kart. En iyilerini hemen söylüyorum size. Yani en değerlilerini. Evet. En değerli üçlü birincisi imzalı kart tabii ki. İkincisi Zidane. Üçüncüsü de şu Barcelona kartı. Bence buna 650 lira verdik. Bence toplam kart her şu kötülerden rastgele aldım. Şu kötüler 2 desek. O kötüler 2 dolar desek çıktı. Şimdi en şey böyle şey çıkanları sıralıyorum. Böyle şey var ya. Neydi onun adı? Simli mimli. Değil. Şekilli çukurlu olanları. Tamam. Şekilli çukurlu olanlarda birincisi bu. İkincisi bu. Üçüncüsü bu. Dördüncüsü bu. Beşincisi bu. Altıncısı Zidane tabii ki. Yedincisi de imzalı kart. Evet. Abone olup like atmayı unutmayın. Yorumları belki açık bırakabilirim. En güzel, en beğendiklerinizi yazın. Bu arada bu videoya 1000 abone gelirse Carvajal ve şunu takipçilerimden birine hediye edeceğim. Bay bay.